Yoldan çıkarabildiği de oluyor. Son örnek İstanbul'dan, Ümraniye'den.
Navigasyon bana sağa dönüş gösterdi. Yani burayı yol olarak gösterdi. Takla ata ata aracımla beraber binmeye başladım. En son duvara çarptım, duvarda durdum.
Navigasyona güvendi, ortaya bu manzara çıktı.
Burası sokak olarak gözüküyor. Bak orada tabela da var. Orada da herhangi bir girilmez ifadesi de yok. Bir duba gibi bir şey de yok.
Aracı olan hemen herkesin kullandığı yol bulma programları Osman Karaoğlan'ın az kalsın ölümüne yol açıyordu.
Konu enteresan, olay son derece üzücü. İddiaya göre sürücü gece yarısı bu yoldan geliyordu. Navigasyon ona sağa dön dedi. Yani yol olarak gösteriyordu. Sağa döndü ve dönmesiyle birlikte işte bu merdivenlerden aşağı uçtu.
Camdan çıkmaya çalıştım kendi başıma. Allah'a şükür burnum kanamadan çıktım.
Karaoğlan şanslıydı, kazadan kurtuldu ama aynı yerde daha önce de kazalar olması akıllara soru işareti getirdi.
Navigasyon burayı yol olarak mı gösteriyor?
Yol olarak gösteriyor.
Kaçıncı kaza bu?
Dört.
Hep aynı yerde.
Hep aynı yer.
Burayı bütün sürücüler yol zannediyor. Bakın bir sürücü geldi şu anda sağ sinyal verdi. Ama şu anda buranın yol olmadığını fark etti. Kendisine soracağız. Efendim sağ sinyal verdiniz ama nereye gideceksiniz?
Evet. Aşağı mahalleye gideceğiz ama yol zannettik. Hı hı. Merdivenmiş burası da. <laughs> Hızlı gitse Allah muhafaza.
Hızlı hızlı gitseydiniz ne olacaktı?
Aşağı doğru takla atardık herhalde biz de. <laughs>
Buradan her türlü tehlikeye açık yani maalesef. Buranın e, düzgün bir şekilde duvarla kapanması lazım.
Peki navigasyon gerçekten merdivenli sokağa yol olarak gösteriyor mu? A T V Haber ekibi olarak aynı yolda uygulamayı denedik. Sadece yürüme modunda olay yeri yol olarak çıktı. Peki navigasyonun olası hatalarında hukuki olarak bir hakkımız var mı?
Navigasyonun tamamen komutlarına uymadan bizim bir yola bak bakmamız gerekiyor. Bunu yaptık mı yapmadık mı bu değerlendirilecektir bu tazminat davasında. Ayrıca bu uygulamayı biz navigasyon uygulamalarını indirirken herhangi bir sözleşme imzalamıyoruz. E, bu tabii bu da değerlendirilecek bir husus. Tazminat.